Arkadaşlar ben az önce bir tane video çektim, bozuldu. Jimmy ile bisiklet sürdük, sadece o kadar. Başka bir şey yapmadık. Şimdi bu televizyonu falan kırdı. Geldik şimdi yüzerek geldik buraya kadar. Tam o zaman video bozuldu. Ben de tekrardan video çekiyorum. Şimdi ben de çok sinirliyim. Bu Michael'ın kızı bu. Aferin lan.
He.
Peşimize sapıklar.
Cinsiz.
Ya yürü. Bak vuruyorum lan. Lan vuruyorum. Arkadaşlar vuruyorum vuruyorum hiçbir şey. Aa vurdum. Öldüler işte. Vuruldular onlar, bir daha kalkamazlar zaten. Şuradan. Geliyoruz arkadaşlar. Ya Rabbi. Geldik.
Abi ben de geldim.
Aha.
Jimmy.
Tracy kardeşi. Tracy daha büyük ha Jimmy'den arkadaşlar. <clears throat>
Tracy abi.
He. Boş yapmayın. Geçtim burayı da. X'le X'le. Arkadaşlar bu bölüm bu şey bu kadar. Bu bölüm. Şimdi
Daha saniye geçti resmen.
L görevine gideceğiz. L görevine gidince bakın arkadaşlar haritanın şöyle şurasında bir yerde. Bayağı bir uzakta. Oraya gidince
Tam açılmamış bile.
videoyu başlatırım. Lok lok lok. Arkadaşlar geldik geldik geldik. Helikopter kodunu yazıp da geldik. Bakın helikopterim.
Helikopter.
Nerede lan helikopter?
Helikopter, helikopter. Nerede götür?
Ha orada orada. Bak. Şurada. Bas bas.
Err, oy.
Ha. Burada iki tane. Ha bunlar değil, bunlar değil, bunlar geç. Bu mu lan? Yok. Ha. Tofaş lan.
Harbi.
Tofaş. Ya çık şuradan. Ha. Hatırladım burada Michael'ın ne yaptığını.
Aa, çok kötü bir şey yapıyor.
Hadi hadi boş yapma. Girdik eve.
Ne haber lan?
Lanet.
Ya geldik. Aha kapandı.
Because you came here.
Arkadaşlar geldik Lester'ın yanına.
I haven't been a good friend for you, Lester. I know that. And you're gonna make it up to me by doing whatever I ask. Or rather, I mean, you need something done, you need to know something, so why not help each other?
Tamamdır.
You gotta make some dough.
Ya geç sıraları ya.
Harbiden boş boş konuşuyor. Arkadaşlar biz oraya gidiyoruz.
Aa, burada birisini galiba öldürüyorduk.
Hayır. O Frank. Arkadaşlar video oraya gidince videoyu başlatırım. Sakin.
Çok güzel ha çorba, ben çorba içiyorum.
Şeyi başlattın.
Hı hı.
Arkadaşlar geldik geldik, helikopterle geldik yine. Şurada giyeceğimiz yer. Çekil lan. Şimdi.
Excuse me.
Bir şey alacaktı böyle değişik bir üst mont.
Oğlum ne? Elbiseler nerede? Ha bunlar.
Mont gibi bir şeydi.
Bunları alacağız. Ha. Şu mavi alacağım, mavi.
Su sarısını aldı. Ha mavi en sevdiğim renk, mavi alalım.
Her gidiyor. Arkadaşlar biz yine bir yere gidiyoruz. Oraya gidince yine videoyu başlatır. Ertuğrul.
Ya hep de durduruyoruz ya.
Dur dur. Şunu çalak. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar geldik. Ya Allahu Ekber. Çekilin lan. Geldik geldik. Ha. Ondan mı uğraşacağız?
Errrr. Abi var ha telefonda.
Aha geldik arkadaşlar.
Consultant when we release. Consulting consulters. You know, a consultancy consultant.
Burada öldürüyorduk.
On the content
Bunu muydu ne? Bu engelliydi.
Hayır. He böyle.
Gel. Ve virüsü kaldıralım.
Arkadaşlar buraya istiyorsanız bakmayın. Burada ben bir açmıştım. Değişik fotoğraflar çıkmıştı.
Bence
Virüs bulaşmışım şu bilgisayara. Ama arkadaşlar bakmayın bence. Bence bakmayın.
çok kötü bir şey.
You guys let me use the OS I requested, this wouldn't be a problem.
Ben
Bu sarhoş tıraş.
Ah, you've been at it on this PC.
Ay çok kötü resimler çıktı.
şunları öncelikle kaldıralım.
Got any antivirus?
Ha, bunlardan bir şey olmaz.
Allah
I think so.
ya sen
Tövbe.
Clicked an NSF
Ya.
virüsü,
bro.
Ya.
Yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problem.
o zaman virüs çok kolay olurdu arkadaşlar.
Close the pop-ups, see what I can do. Your son codes?
Yok. Sapık çocuk resimden çıkması ölecek.
Ha, şuna tıkla.
Guess I gotta close the restaurant.
Close. Bastım, niye olmuyor?
Galiba ilk hepsini silmemiz lazım.
Ya öf.
Allah'ım yüce Rabbim.
Ya Rabbim.
Wow.
Hızlı.
Hızlı.
Video durdu.
And we scan.
Heh, siliniyor hepsi.
Şimdi geri geldi ama silinecek.
You want a massage? 'Cause my hands are free.
Siliniyor. Silindi.
Artık çıkın.
Bitti. Bu kadardı. Niye çıkılmıyor? Ha.
Aha bakın.
Engelli.
Ha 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 ha.
Tam boş yapma. Ha. Diyor şimdi arkadaşlar şu odaya bir yere.
Bomba yerleştirdim.
Her telefona bomba yerleştireceğiz. Sonra bir tane adam, o adam değil de gelecek şey yapacak. Onu alacak. Alo diyecek, kulağını patlatacağız. Yerleştirdiği içine şimdi bomba. Buradan şimdi çıkıp gidiyoruz. Arkadaşlar biz gideceğimiz yere gidince videoyu başlatırız. Lok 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 lok. Lan telefon arkadaşlar biz geldik videoyu başlatmayı unuttuk. Geldik buraya, adamın kulağında patlattık. Bir şey oldu şu arkadaşlar, bu video bu kadardı valla. Zaten çok az görev kaldı. Az önce şu televizyonda birini aradık. Bir tane adam telefonu tanıtıyordu. Biz de onu şuradan bakın aradık onu. Sonra alo dedi. Piu diye patladı telefon, onunki bizimki değil.
Kanadı her yeri.
Öldü.
Çok kötüydü.
Arkadaşlar çok birkaç tane şurada bir tane Lester görevi var. Buna bugünlük bu kadar yeter. O yüzden buna gitmeyeceğim. Bir tane de burada Franklin'in görevi var. Bu kadar şu anlık görevlerimiz bunlar. Şu soru işaretleri yan görevler, onlara yapmayacağım çok. Arkadaşlar piyoteleri haritanın her yeri açılmadığı için gidemiyoruz. Arkadaşlar bakın bir tane buraya gösterdim mi bilmiyorum. Bir tane de burada vardı piyote. Diğer videomda burayı gösterdim hatırlamıyorum ama bakın. Burada da bir tane vardı. Video bitse sonra iki tane video kanalımıza abone. He, tipine bak. Gördün az önce tipini.
Evet tipini.
Bak bak tekrar yapayım. Aha.
Ha. <laughs>
Bekle bekle. Tipini.
Tipi çok.
<laughs> Tipine bak lan. Tipe bak. Video bitse sonra gidiyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.